Demirtaş Izgara Salonu Bahçeli Evler Mahallesi'nde açıldı.
Damak tadının nezih bir mekanla buluştuğu Demirtaş Izgara Salonu, çorba çeşitleri, zeytinyağlı ve etli ev yemekleri, satır köftesi, ızgara çeşitleri, kokoreçi, döneri ve birbirinden lezzetli menü çeşitleriyle size keyifli sofralar kuruyor.
Demirtaş Izgara Salonu sabah sekizden gece ikiye kadar damaklarınıza tat katıyor.
Salih Demirtaş, Demirtaş Izgara Salonu, Yeni Adliye Karşısı Cumhuriyet Caddesi'nde.
Alo paket sıfır beş yüz elli bir iki yüz on sekiz doksan beş otuz.
Sizlere bugün burada müjdeli bir haberi vermek üzere huzurunuzda bulunuyorum.
TÜİK önünde toplanan az sayıda partiliyle birlikte basın bildirisini okuyan Ramazan Kurban, yirmi üç Nisan iki bin on üç Salı günü kurulan Milli Merkez'in başkanlığına Hüsamettin Cindoruk'un getirildiğini belirterek, Atatürk'te birleştik, Atatürk gibi yapıyoruz. Ankara'da Milli Merkezi kurduk, şimdi hedef Milli Meclis, Milli Hükümet. Cumhuriyetimizi yıkan, milletimizi köleleştiren, ülkemizi parçalatan A B D emperyalizmine ve onun işbirlikçilerine isyan ediyoruz. A K P'nin bölücü anayasasına karşı Milli Anayasa Hareketi elli il, doksan iki ilçe, on mahalle ve köyde bölücü anayasa girişiminin karşısında dikildi ve Milli Anayasa bayrağını yükseltti. Halk Hareketi ile on dokuz Mayıs, on altı Eylül, yirmi dokuz Ekim, on Kasım, on üç Aralık, yirmi üç Aralık ve sekiz Nisanlar'da yüz binler halinde B O P eş başkanlığında barikatlarını yıka yıka bugünlere geldik ve yirmi üç Nisan iki bin on üç günü Ankara'da Milli Merkezi kurduk. Önümüzde büyük bir meydan savaşı var. Türk milletinin ve Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasa meydan savaşı dedi ve şöyle devam etti.
Milli Merkez Meydanı'nda milyonlarca önderlik edecek ve Amerika'nın Türkiye'ye dayattığı bölücü anayasa girişimini bozguna uğratacaktır. Asıl büyük savaş, milletin hükümet olma savaşıdır. Bugün halk güçleri C H P, M H P, İşçi Partisi, D S P, Demokrat Parti, Özgürlük ve Demokrasi Partisi, Türkiye Komünist Partisi ve elbette bunların içerisinde A K P ve B D P'nin yurtsever tabanıdır. A D D, T G B, sendikalar, barolar ve meslek örgütleridir. Yüzlerce sanatçımız ve aydınımız milli hareketin seli oldu. Milli Merkez bu büyük gücün Türkiye'mizin bağımsızlığı ve halkın hürriyetini birleştirerek B O P eş başkanlığı iktidarını yıkması, milli bir hükümet kurması şu aşamada partiler üstü bir görev yapacaktır.